Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben tarlaya geldim yine. Acı biber toplayacağım. Acı biber toplayıp domatesli turşusunu yapacağım maydanozla. Şu güzelliğe bakın. Maşallah. Dün akşam çok yağdı. Aslında gelmeyecektim tarlaya, yağmurlu hava ama biberler kızarıyor. Dün akşam da marketten maydanozla domates aldım. Şimdi ben bunları gelip toplamazsam evdeki maydanozla domates kalmayacak. O yüzden yağmur yağsa da mecbur girdim yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da bir acı. Bunu yediğin zaman resmen can çekişiyorsun yani. O kadar acı. Bu biberleri zaten bilen bilir. Şöyle kırmızıları bırakıyorum. Kırmızıları fasulye yemeklerine, lahana yemeklerine, nohuta kışın koymayı seviyorum. Ona biz babut biber diyoruz. Babut biber diyoruz arkadaşlar. Biz kırmızı bibere, şu bibere bakın. Şuna babut biber diyoruz. Yemeklere katıyoruz. Karınca gibi bakın, o kadar çok. Şöyle toplaması çok can sıkıcı olsa da iyi ki oldu yani. İyi ki var ki topluyoruz. Geçen sene hiç yapamamıştım. Şöyle toplayınca da şöyle şey yapraklarıyla da geliyor. Bunun turşusunu da yapıyorlarmış yapraklarının arkadaşlar ama ben hiç yapmadım, bilmiyorum. Denemekte hiç aklıma gelmedi açıkçası. Yemedim de, tadını da bilmiyorum nasıl bir şeymiş. Hiç duymadım da görmedim de ama hani yapıldığını söyleyenler var. Şöyle. Şimdi bunları şöyle almak isterdim. Şöyle koparıp da evde temizlemek ama aralarında daha henüz küçük olanlar var. Onlara yazık olur bu sefer. O yüzden böyle koparmam gerekiyor. Mesela bakın şunlar. Şu küçükler daha olmadı. Şunlar. O yüzden koparmıyorum.
Bir değişik bir şeyler olmuş burada sanki. Şöyle bakın. Bir şeyler kemirmiş gibi. Acı biber nasıl bir şeyler kemirmiş ben bilmiyorum. Acı bibere böyle şeyler geliyor mu? <clears throat> Şöyle diğer biberlerim de gördüğünüz gibi daha hep çiçekte. Daha bayağı biber verirler. Pırasam da sanki yağmurda biraz yeşillenmiş. O kadar zahmetime inşallah kışın yeriz arkadaşlar. Çünkü bayağı zahmetliydi. Uğraştık, didindik, yaptık. Hiç olmazsa diyorum kışın birkaç defa yemeğini yapma şansım olsun. Allah Allah, yapraklarıyla kopuyor. Şöyle mi koparsam, şöyle koparayım. Şöyle. Bunu toplarken belim çok ağrıyor. Zaten belimde kis var. Kırmızıyı kopardım yanlışlıkla. Yağmur yağınca bunlar da çıkmış ortaya. Bunlar böyle ağır ağır dünyanın yolunu kat ediyorlar. Belki de tarladan doğru geliyor. Şimdi tarla gördüğünüz gibi burada. Büyük ihtimal oradan böyle geldi. Neyse, ben de biberlerimi topladım. Şimdi evde bunları temizleyeceğim. Eve geldim arkadaşlar. Şöyle güzel güzel temizleyeceğim yapraklarından. Ondan sonra da maydanozunu doğrayacağım, yıkayacağım. Domatesleri doğrayacağım içine. Sirke, tuz, sarımsak. Güzel bir acı biber turşusu olacak. Böyle temizliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biberler vallahi atom gibi çok acı. Şurada da temizlenecekler var. Şurada da çöpleri şöyle.
Elif de mutfakta bulaşıkları yerleştiriyor, makineden çıkarıyor. Şunları da yanlışlıkla kopardım böyle. Bunları yemeklere katıyoruz. Babut biber bunlar, babut. İşte Elif makineyi boşaltıyor. Bir taraftan da yayla çorbası yapıyor. Elif'in çorbasını da sizinle paylaşacağım tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu Elif'in çorbası.
O farklı.
Ha, ciğerin altını mı kapattın?
Evet.
Şöyle ben biberi temizleyene kadar şöyle Elif çorbamızı yaptı. Nanesini de dökecek üstüne. Çalkala biraz, dibindekiler de gelsin. Dök annem, dök dök dök.
Geldi.
Tamam. Oo. Vallahi mis gibi Elif'in çorbası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fazla karıştırmayayım. Altını kapatayım. Kapattık mı biz bunun altını Elif? Evet, kapalı. Elif'in çorbası hazır arkadaşlar. Şimdi de patates salatasına başladı. Hazırladım arkadaşlar. Şöyle biberi temizledim. Maydanozu doğradım. Domatesleri ben her zaman rendelerdim. Bu sefer rendelemedim. Çünkü kayboluyor içinde. Bu sefer dedim bütün bütün yapayım. Dediğim gibi içine domatesi küp küp doğradım. Şöyle şunları maydanozlardan sonra da şeyleri kattım içine. Sarımsakları. İçine bir su bardağı değil, bir çay bardağı sirke kattım. Bir çay bardağı sıvı yağ kattım. İşte diğerlerinin işte kilosunu bilmiyorum. Ne kadar domates koydum, ne kadar biber koydum. Kiloyla çarşıdan alsaydım biberi söylerdim. Hemen hemen 3 bağ. 3 bağının bir kısmını da patates salatasına kattık. 3 bağa yakın maydanoz doğradım içine şöyle. Çok da ince ince doğramadım. Böyle şöyle turşunun içinde şöyle alıp alıp yemesi güzel oluyor. Hatta normalden ince bile doğramış olabilirim. Biraz daha kalın olsa şöyle tutup yemesi güzel oluyor yerken. İşte dediğim gibi domatesi rendelemedim. Her zaman rendeliyordum. Bu sefer rendelemedim. Kayboluyor içinde. Şöyle bütün bütün alıp yemek istiyorum. Dediğim gibi içine 2 baş sarımsak, 3 bağa yakın maydanoz, domatesle biberin kilosunu bilmiyorum. Göz kararı. Yine bir su bardağı diyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sirke. Şöyle dibine zaten suyu da birikti. Elle karıştırdım arkadaşlar. Ellerim zaten tertemiz. Yıkıyorum sürekli suda. Başka türlü karışmazdı zaten. Kaşıkla olacak iş değil bu. Bayağı var. Ondan sonra bir tatlı kaşığı da şeker koydum.
Bunları ben şimdi bidona koyayım. Bidona koyduktan sonra da gösteririm. Turşularımı yaptım arkadaşlar. Şimdi turşularımı leğenden koydum böyle şişeye, bidona filan. Ondan sonra haliyle suyu yetersiz geldi. Çünkü normalde domatesi rendelediğim için suyu daha çok oluyordu. Daha çok domates koyuluyordu. Ben bugün küp küp doğradığım için haliyle suyu yetersiz geldi. O yüzden arıtmadan normal çeşme suyundan koymadım. Normal çeşme suyu turşuları bildiğiniz mahvediyor. O yüzden arıtmadan koydum. Çok da fazla gerekmiyor. Domatesini suyu yarıya kadar hemen hemen doldurdu. Geri kalanı normal arıtma suyu koydum. Gördüğünüz gibi domatesli, maydanozlu acı biber turşum hazır. Bir önceki yaptığım turşuyu göstereceğim size. O da rendelenmiş domatesle yapmıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bir önceki turşum. Buna ben şeker katmayı unutmuştum. Unutmuşum yani. O yüzden biberleri biraz böyle şey oldu. Yeşil yeşil duruyor. Sarı sarı durması lazım. Şeker koyduğun zaman şu biberler sarı sarı oluyor. Çok güzel oluyor. Yine de bu da güzel yani. Tek şekeri koymayı unutmuştum. Bu da gördüğünüz gibi domatesi rendeleyip de koymuştum. Böyle. Bu da böyle çok güzel kaşık kaşık yeniliyor. Dediğim gibi böyle yaptım. Dedim bir de böyle yapayım. Bunda da maydanoz yoktu. Bu da maydanoz koymamıştım. Bu da böyle bir turşu işte. Bu da böyle bir turşu <laughs> gördüğünüz gibi. Öyle. Burada her şey birbirine girdi şu anda. Hep temiz ve güzel halini göstermeyeceğiz. Tabii ki de herkesin evi gibi burası da dağılıyor. Böyle dağınık bir şekilde. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Ama mutfağı toparlamadan önce pilavımı yapacağım. Hemen pilavım olurken, çünkü sıkıştım, akşam oldu. Hemen pilavım olurken de burayı toparlayacağım. İşte domates doğra, maydanoz doğra, işte biberleri yıka, onu yıka, bunu seç derken önce şu tencereye karıştırdım. O tencereye olmadı, az geldi. Sonra bu leğene yaptım. İşte ona maydanoz doğra, buna domates doğra derken Elif çorba yaptı. Beraber patates salatası yaptık. Patates salatasının içine de kuru soğan, salatalık, ondan sonra domates, maydanoz, öyle karıştırdık işte. Henüz sosunu koymadık. Dolaba koydum onu. Dedim şey olmasın, sulanmasın domatesler. Burada da ciğer var arkadaşlar. Ciğer dediğim sadece ciğer değil. Aynı zamanda nasıl anlatayım? Ciğer, dalak, böbrek, ne ararsanız var. Şöyle.
Niye böyle bu kadar yakından mı alıyor? Ben mi çok yakın çekiyorum bilmiyorum. İşte bunları da böyle kavuracağım. İçine soğan. Ondan sonra ben öyle seviyorum kavurmayı. Bizim oralarda kavurma tarzı şeylere soğan muhakkak koyarlar. Salça koymayacağım. Soğan, sarımsak, kekik bunları koyacağım. Tabii piştikten sonra. Pişmesine de çok az kaldı. Yani bunu pilav üstü yiyeceğiz arkadaşlar. Pilav üstü yiyeceğiz. Şurada da Elif'imin çorbası var. Gayet güzel. Mis gibi bir çorba oldu. Elif yedi bile bir tabak. Böyle arkadaşlar. Ben hemen dediğim gibi pilavımı yapayım. Mutfağımı toparlayayım. Akşam ezanı da okundu zaten. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma destek verirseniz, abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hepiniz hoşça kalın.